Herhangi bir sağlık problemi yaşamadan büyüsünler şeklindeki beklentilerimiz daha sonra okul başarısına, okul başarısının arkasından iyi bir meslek sahibi olmaya, daha sonra iyi bir meslekle beraber iyi bir iş ve işten sonra da iyi bir evlilik şeklinde beklentilerimiz devam ediyor.
Evet.
Ama çocuklarımızdan
Yani başarıyı etkileyen faktör sadece okul ve eğitim, yani okul ve okulun içindeki eğitim değil yani.
tabii ki evet, yani beklentiler, çocuğumuza dair beklentilerimiz evet, yani sadece okul ve eğitime değil, yani onların aslında tabii bu beklentileri biz hani onların mutluluğu adına belki istiyoruz anne ve babalar olarak. Yani çocuklarımıza iyi bir hayat sürsünler, mutlu olsunlar istiyoruz. Ve beklentileri de kendimizce biz böyle bir açıklama getiriyoruz. Onların mutluluğu için bir beklenti içerisine giriyoruz. Tabii bu beklenti normal bir şey, insani bir şey. Ama beklentilerimizi belirlerken acaba neye göre belirlememiz gerekiyor? Doğru olan ne? Bunun üzerinde durmamız da önemli. Acaba beklentilerimiz bizim seçimlerimizle mi oluşturuyoruz beklentilerimizi, yoksa çocuklarımızın seçimleri mi beklentilerimizi belirliyor?
Evet.
Evet, şimdi bunu sorguladığımızda tabii ki kendimize göre seçtiğimizde beklentilerimizi bazen çocuklarımıza psikolojik açıdan olumsuz yönde etkileyecek sorunlar oluşturabiliriz. Her ne kadar çocuklarımız bizim çocuklarımız olsa da onlar bir bireyler, yani donanımları itibariyle, yani doğumlarıyla beraber donanımları itibariyle bize benziyorlar ama bizden farklı olan birçok yönleri de var. O yüzden beklentilerimizi belirlerken hedefimiz başarılı bir aile olmak değil. Hani başarılı çocuklar yetiştiren başarılı bir aile olmak olmamalı. Çocuklarımızın beklentilerini, yani çocuklarımızdan beklentilerimizi onların özelliklerine uygun bir şekilde oluşturmalıyız.